Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde maalesef şehidim var Türkiye. Şehit Mustafa Ahmet Demir, Şehit Emre Büyükyıldırım, Hakkari Çukurca'da teröristlerce yapılan saldırıda şehit verdik. Şimdi gelen taziyeleri sizlere yayınlamaya çalışıyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Gündemde olan milletvekilimiz bundan önceki bir görüntüsü de gündeme gelmişti. Şimdi hep beraber o görüntüyü izleyelim.